Merhaba. Bu videomuzda sosyal medyada ve YouTube dünyasında konuşulan bir gelişmeyi sizler için detaylı inceledim. Özellikle içerik üreticilerini yakından takip eden izleyicilerin dikkatini çekmiş durumda. Fenomen, YouTuber Bilal Hancı'nın adının bir adli süreç kapsamında gündeme gelmesi pek çok kişi için şaşırtıcı bulundu. Kamuoyuna yansıyan bilgilere göre yürütülen bir soruşturma çerçevesinde bazı isimler hakkında işlemler yapıldığı konuşuluyor ve bu süreçte Bilal Hancı'nın da adının geçtiği iddiaları sosyal medyada hızla yayılmış durumda. Ancak burada özellikle altı çizilmesi gereken nokta sürecin hukuki boyutunun devam ediyor olması ve henüz kesinleşmiş bir yargı kararının bulunmaması. Bilal Hancı'nın uzun süredir YouTube'da eğlence ve günlük yaşam içerikleriyle tanınması onu bu tür konuların oldukça dışında bir profil olarak konumlandırmıştı. Bu nedenle ortaya atılan iddialar takipçileri arasında beklenmeyen bir gelişme olarak yorumlandı. Sosyal medyada yapılan paylaşımlarda bazı kullanıcılar şaşkınlıklarını dile getirirken bazıları ise yargı sürecinin sonucunun beklenmesi gerektiğini vurguluyor. Özellikle dijital dünyada tanınan isimler söz konusu olduğunda henüz netleşmemiş bilgilerin çok hızlı yayılması yanlış algıların oluşmasına da neden olabiliyor. Bu noktada önemli olan hukukun temel prensibi olan masumiyet karinesinin göz ardı edilmemesi. Bir isimle ilgili adli bir sürecin konuşuluyor olması o kişi hakkında kesin bir hüküm verildiği anlamına gelmiyor. Resmi açıklamalar ve yargı makamlarının vereceği kararlar olmadan yapılan yorumlar hem kamuoyunu yanıltabiliyor hem de sürecin sağlıklı ilerlemesine zarar verebiliyor. Bilal Hancı cephesinden ya da resmi kurumlardan yapılacak açıklamalar önümüzdeki günlerde konunun daha net anlaşılmasını sağlayacaktır. Bu olay aynı zamanda sosyal medyada tanınan kişilerin ne kadar hızlı bir şekilde gündemin merkezine oturabildiğini de bir kez daha gösteriyor. YouTuber ya da fenomen olmak, özel hayatın ve adli süreçlerin daha fazla mercek altına alınmasına neden olabiliyor. Bu yüzden bu tür gelişmelerde aceleci yargılardan kaçınmak ve doğrulanmış bilgilere odaklanmak büyük önem taşıyor. Biz de bu videoda gündeme yansıyan iddiaları ve oluşan şaşkınlığı kesin yargılar dağıtmadan ve sürecin hukuki çerçevesini göz önünde bulundurarak değerlendirdik. Gelişmeler oldukça resmi açıklamalar doğrultusunda tablo daha da netleşecektir.